Sayın Turan Birliği üyeleri, artık birliği kurduk. Ekonomik olarak artık daha iyi olacağız. Bir söylemek istediğiniz var mı? Evet var. Diğer Türk ülkelerine vizesiz gidebilecek miyiz? Evet. Ortak paramız olacak mı? Evet. Bugünkü toplantımız bu kadar. Çıkabilirsiniz. Kardeşim sen niye gitmedin? Benimle bir şey mi konuşacaksın? Evet kardeşim. Ne diyeceksin? Dün beni Macaristan aradı ve birliğe girmek istediğini söyledi. Gerçekten mi? Evet, birazdan gelecek. Yarın da birlik üyelerinden konuşuruz. Turan Birliği'ne girer. Selamlar. Arkadaşlar, emeğe karşılık videoya like atın, kanala abone olmayı unutmayın, serinin devamı gelecek.